وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا اِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ. Muhakkak ki biz Musa'yı ayetlerimizle Firavun'a ve mele grubuna, Firavun'un mele ekibine gönderdik. Firavun'u bildik. Mele de toplum içinde göz dolduran, cep dolduran, toplumun kaymağını yiyen kalburüstü insanlar. Kalburüstü insanlar, kurmaylar yani. Ekonominin kurmayları, siyasetin kurmayları, eğitimin kurmayları ya da Firavun'un ordusunun kurmayları. Bakın Allah diyor ki biz Musa'yı ayetlerimizle Firavun'a ve kurmaylarına, mele grubuna gönderdik. Musa Aleyhisselam onlara gelir gelmez bakın şöyle dedi. Kale inni rasulu rabbil alemin. Dedi ki ben alemlerin Rabbinin elçisiyim. Sanki burada Firavun'a bir söz çaktırma vardı. Dedi ki yeryüzünün küçücük bir şehrinde Mısır'da, yeryüzünün küçücük bir bölgesinde Rablık iddiasında bulunan Firavunlar değil, ben tüm alemlerin Rabbinin elçisiyim. Beni alemlerin Rabbi olan Allah gönderdi. Ey Firavun, ey mele, ey toplum. Şunu iyi bilin ki ben kendiliğimden gelmiş değilim. Kendi projelerimle, kendi fikirlerimle, kendi düşüncelerimle, kendi planlarımla gelmiş değilim. Beni Allah gönderdi. Beni dinlerken Allah'ı dinlediğinizin farkına varın. Çünkü ben Allah'ın sözcüsüyüm. Beni kabullenirken Allah'ı kabullendiğinizin, beni reddederken de Allah'ı reddettiğinizin bir farkına varın. Musa Aleyhisselam kimliğini önce ortaya bir koydu. Ben Allah'ın elçisiyim. Biz de gittiğimiz yere keşke Allah'ın ayetleriyle bir gidebilsek ey Müslümanlar. Şu anda ben Allah'ın ayetlerini duyurmaya geldim. Ne bir vakfım var oraya üye yapmaya geldim. Ne bir partim var oraya abone yapmaya geldim. Ne bir dergahım var oraya üye bulmaya geldim. Hayır hayır. Benim böyle bir derdim yok. Ben size sadece Allah'ın ayetleriyle geldim. Ben şu anda Allah'ın elçisiyim. Ben şu anda size Allah'ın ayetlerini duyurmak üzere geldim desek, o zaman kimsenin kafasında bir şüphe, bir endişe, bir kuşku olmayacak. İnsanlar bizi rahat dinleyecekler. Evet, Musa Aleyhisselam kimliğini ortaya koydu ve bakın Allah diyor ki فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِآيَاتِنَا, nihayet Musa bizim ayetlerimizi onlara getirince ya da ayetlerimiz de onlara gelince اِذَاهُمْ مِنْهَا يَضْحَكُونَ, Firavun da çevresindeki melek grubu da gülüp geçiverdiler. Musa Aleyhisselam'la istihza ettiler. Gülüp geçiverdiler. Peki neden gülüp geçtiler? Bakın bunun iki sebebi var. Bir tanesi, çünkü Firavun'un da çevresindeki o kurmaylarının da melek grubunun da Musa Aleyhisselam'ın okuduğu bu ayetleri değerlendirebilecek bir altyapıları yoktur. Kafaları tam takır, sepetleri boştur, sermayeleri yoktur, torbalarında hiçbir şey yoktur. Bu ayetleri değerlendirip de yahu bir belgeyle reddedelim, Aklın yolu birdir. Hele bir dinleyelim bu adamı ne diyor? Eğer doğruysa akıllıyız, biz deli değiliz ki. Eğer doğruysa kabulleniriz bir bilgiyle, bir belgeyle. Eğer dedikleri yanlışsa reddederiz bir belgeyle, bir bilgiyle diye durup dinleyecekleri yerde dinlemeden gülüp geçtiler. Tüm firavunlar böyledir. Tüm melek grubu böyledir. Çünkü bu ayetleri değerlendirebilecek bir altyapıları yoktur. Kalpleri, kafaları tam takırdır. Bilgileri de olmadığı için dinlemeden reddeder geçip giderler. Gülüp geçip giderler. İkinci sebep de onların derdi para pul olduğu için aman diyorlar para, aman diyorlar kadın, aman diyorlar içki, aman diyorlar zevk, aman diyorlar eğlence. Onların peşinde bir ömür tüketen insanların bu ayetleri dinleyebilecek zamanları da yoktur. Bir Allah elçisini, Allah ayetlerini kendilerini duyurmaya gelen bir Allah elçisini dinleyebilecek zamanları da, fırsatları da, imkanları da yoktur.